Selam arkadaşlar. Taş Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir battaniye yaptım. Çok güzel, yumuşacık oldu. İpim de ince. Sizinle bunu yapmak istedim, göstermek istedim. Sizin de hoşunuza gidecek. Bu köşeden köşeye C2C2 tekniğiyle yapılan bir battaniye örneği ama bu da 3 diye şöyle kabartmaları var. Yapması çok güzel ve kolay. Ondan sonra birazcık ipi fazla yiyor bu. Ben buna 2 4 ip diye düşünmüştüm. 4 ipten fazla gidiyor, 5'e yakın gidiyor. Aklınızda bulunsun başlarsanız. Boyunu da istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Normal şartlı, normal battaniye örneğinde 2,5, 4,5 veya 5'e yakın gidiyor. Şimdi sizinle bunu paylaşacağım. Arkadaşlar bu ipim benim ince, gayet ince bir ip. Yumuşacık oldu. Daha hassas olsun diye ince ipten yaptım. Tığımı da 2,5 kullandım. O yüzden daha kalın iple de yapabilirsiniz. Ondan da çok güzel duruyor. O zaman biraz da tığınızı fazla, biraz kalın yaparsınız. Benim bu tam buna uydu tığım. 2,5 numara. Şimdi arkadaşlar beraberce bunu yapalım. Bilen vardır. Çok bilen arkadaşlar var ama bilmeyen arkadaşlar, yeni örgü yapan arkadaşlar için de ben bunu paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar zincirimizi istediğimiz boyutta çekelim. Yani fazla olsun. Mesela benim de şu kenarda bir zincirim kalmadı ama şöyle kaldığı yerden kesebilirsiniz. O yüzden zincirden kısıtlama yapmayın. Bol çekin. Zincirlerinizi çok sıkı yapmayın. Alt gerdirmesin. Şöyle ben birazcık çektim. Yaptıktan sonra çekme olmuyor. Yani bu battaniyenizin boyunu ölçüsünde yapabilirsiniz. Çekmiyor çünkü yaptıktan sonra. Başını doladım arkadaşlar. Şöyle bir tane trabzan yaptım. Üçüncü şeyime, zincirime bir tane daha yapıyorum. Köşeleri böyle zincirle beraber 3 oluyor. Arkadaşlar tam şu sırayı yapıyoruz. Şurayı aralarda birer tane zincir bırakıyoruz. Şu alt köşelerimizde bir zincir bırakacağız. Şöyle bir zincir çektim. Bir zincir atladım. İkinci zincirime şöyle 4 tane yan yana trabzan yapacağım.
Alt taban bu şekilde oluyor. Çok düzgün oluyor böyle olunca. Şöyle yan yana, aynı zincirin içine değil yanındakine batıyoruz. Şöyle birer zincir çektim, bir zincir çektim araya, bir zincir atladım, trabzan. Bu şekilde sona kadar örneğimiz bu şekilde kuruluyor. O yüzden ilk sırada örnek kurulduğu için zincirde bir sıkıntı yok. Sayı gerekmiyor. Sayı ne kadar çekeceğinize sayıya gerek yok zincirde. Bir zincir atladım arkadaşlar. Şöyle ikinci zincire battım. İlk sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Bunun battaniyesi çok güzel oluyor. Şal da oluyor bundan. Köşeden başlanıp şal yapabilirsiniz. Yelek de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu örnek her şeye yakışıyor. O yüzden yapabilirsiniz istediğiniz şeyi. Önemli olan örneği düzgün kurmak, düzgün yapmak. Şimdi sadece iki başa 3 tane yaptım. Bir bu başa 3 yaptım, bu başa da 3 yaptım. Ortayı 4. Kenarları şimdi de onu şey yapacağız. 1, 2, 3 zincir çektim arkadaşlar. Şöyle başına doladım. Şu şeyin içinden, trabzanın içinden, pardon. Şöyle başına dolanıyoruz. Şu başını doladım. Dibine şöyle 3 tane yapıyoruz. Tam bu şeyin içine, trabzanın içine battım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şu aradaki zincirimizin içine 3 tane dolduruyorum. Şimdi bu aradaki şu üçler, arada 3 diye yapıyorum. Şu kenarları çok düzgün duruyor. Böyle olduğu zaman. O yüzden 3 3 yapıyorum. <clears throat> 2 tane batıyorum oraya zincirle beraber 3 oluyor. 3 tane doldurdum. Hiç zincir çekmedim. Şu en sondaki trabzanın içine şöyle sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim.
Arkada şu arada zincirin içine 3 tane trabzan dolduruyoruz. <clears throat> Bu kabartmalar oradan geliyor. 3D tekniği. Şimdi şöyle 3 tane tam şuraya, şu en sondaki zincirin içine, trabzan içine battım. 1 2 3 zincir çektim. İçine 3 tane trabzan dolduruyorum. 1 2 3, 3 zincir, 3 tane trabzan. En sonunda arkadaşlar şu zincirin içine batıyoruz şöyle. Bağladık burayı. 1 2 3 zincir çektim. Döndüm. Dibine şu en ilk trabzan içine 1 2 tane trabzan yaptım. Zincirin 3 oldu. Hemen şuradaki trabzan, en sondaki trabzana sık iğne, 1 2 3 zincir. Aradaki zincirin içine 3 tane trabzan doldurdum. Şu en sondaki trabzan, şu üçlü trabzan en sondaki şöyle batıyorum, sık iğne. 1 2 3 tane zincir. Şuradaki zincirimiz var. Şuradaki onun içine de 3 tane trabzan. Tekrar gösteriyorum. Şu üçüncü trabzana battım, araya çektim. 1 2 3 zincir. 3 tane trabzan. Örneğimiz bu. Her iki tarafta da aynı. Arkalı önlü kullanılıyor. Arkası da aynı, önü de aynı. Hiçbir fark yok. Neresi arkası, neresi önü fark edilmiyor. O yüzden çok kullanışlı bir battaniye örneği. Her şeye kullanılır. Tekrar şuraya trabzanımızın içine battık. İki tarafta da aynı örnek yapılıyor. 2, 3. 3 tane dolduruyorum arkadaşlar şöyle. Şuradaki en sondaki zincirimizin içine, şu köşedeki zincirin içine sık iğne. 1, 2, 3 tane. Kastırırsa 4 de çekebilirsiniz zincirinizi. Bir sıra daha yapalım. Tam dibine, şu dibe 2 tane trabzan.
Kenarlar 2 olacak, buralar 3 olacak. Yaptım. <clears throat> Hemen şu trabzan içine 1, 2, 3 sık iğne yaptık. 3 zincir. Oradaki zincirin içine dolduruyoruz. 3 tane. Köşeden de yapmıştım ben bunu. Onu da paylaşmıştım sizinle. Köşeden başlayarak iki renk. O da çok güzel duruyor köşeden başladığı zaman. İstediğiniz boyuta gelince dönüyorsunuz onda da. Bunda da alttan başladım. Bunu da göstermek istedim. Hem tek renkle nasıl olduğunu da görün. Şöyle arkadaşlar battım. 1, 2, 3 zincir. Şu zincirin içine 3 tane dolduruyoruz. Çok kolay ve zevkli bir örnek. Yapabilirsiniz, çok kolay. Bence deneyin. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beğeninizi, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi şöyle köşeye geldim. Şuradaki dipteki zincirimiz vardı 3 tane. Onun içine sık iğne yaptım. Köşemiz böyle çok düzgün oluyor. 1, 2, 3 zincir çektim. Bunu şu şekilde şöyle çektirirse 4 de yapabilirsiniz. Benimkini 3 yetti. Bu küçüğe inceye 4 çektim kenarlarını. Çok düzgün oldu. Kenarları çok düzgün. <clears throat> Siz de ona göre elinizi ayarlayabilirsiniz. Buna 3 çektim. Bu da 3 de oldu buna. Şimdi arkadaşlar 2 tane trabzan yaptım. Tekrar tekrar şey yapıyorum ama köşe çok önemli, kenarlar. Battım. 1, 2, 3. 3 zincir. Yine doldurduk orayı. Şöyle çok düzgün oldu. Örneğimiz bu. Bunu her renge çok uyuyor. İnce ipe de uyuyor. Kalın ipe de uyuyor. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.